Milas unutulmaz bir geceye tanıklık etti. Atapark Meydanı on binlerce vatandaşın coşkusu ve Koray Avcı'nın büyüleyici sesiyle dolup taştı. Ünlü sanatçı Koray Avcı, Milas halkını müziğin büyülü dünyasına sürüklerken coşku dolu anlar yaşanmasına öncülük etti. Gecenin sürprizi ise Milas Belediye Başkanı Muhammet Tokat ile sahneye çıkan Koray Avcı oldu. İkilinin muhteşem zeybek performansı izleyenleri büyüledi ve meydanı coşkuyla doldurdu. Milas'ın yüzüncü yıl coşkusunu yansıtan bu anlar izleyicileri adeta mest etti.
Milaslar siz her gün oynayabilirsiniz ama benim için çok özeldi. Oldu mu?
Atapark Meydanı'nda yaşanan bu benzersiz gece Milas'ın tarihine altın harflerle yazıldı.